Evet arkadaşlar, bugün İngilizce'de how many ve how much konusundayız. How many kaç tane anlamına geliyor ve genelde sayılabilen e, cümlelerde kullanıyoruz bunları. Soru ve olumsuzlarda da tabii ki de kullanabiliyoruz ama bu how many'de bilmemiz gereken çok önemli bir husus var. O da money'den sonra gelen isim her zaman çoğul anlamını taşıyacaktır. Mesela örnek veriyorum. How many books and did you? Kaç tane kitap satın aldın diye bir sorumuz var. Kitaplar sayılabilen gruplardır, değil mi? Bir tane kitap, iki tane kitap diye bunları sıralayabiliriz. How many sisters do you have? Kaç tane kardeşe sahipsin diyor. Yine burada kardeş sayısını sorduğu için bu da sayılabilir gruplarda yer alıyor. How much? How much ne kadar anlamına geliyor ve aynı şekilde sayılamayanlarla birlikte kullanılıyor. Yani uncountable'larla. Örneğin how much time do we have? Ne kadar zamanımız var diye sormuş. Mesela biz zamanı sayabilir miyiz? Hayır, sayamayız, değil mi? O da uncountable grubuna girdiği için sayılamayanlarla birlikte kullanılır. How much sugar would you like? Ne kadar şeker istersin? Şekerler böyle küçük parçacıklar halinde olduğu için onu da sayamayız. Evet Fatih'cim, sen ne diyorsun bu konuda? How many ne demekmiş Fatih'cim?
Kaç tane demek?
Peki how many'ye bir örnek verir misin?
How many books did you buy?
Books kitaplar anlamına gelir, değil mi? S takısı cümleye çoğul anlamını katıyor.
Evet.
Evet. How much neydi?
How much? Unuttum.
Az önce konuştuk ya, ne kadar anlamına geliyor ve genelde uncountable sayılamayan ifadelerle kullanılıyor. Evet.